Herkese merhaba. Bugün Word programının ilk dersini işleyeceğiz. Word programını açtığınız zaman böyle bir arayüz karşılıyor sizi. Buradaki seçeneklere aslında diğer derslerimizde tek tek bakacağız ama bugünkü konumuz Word'e giriş ve yapıştırma seçenekleri olacak. O yüzden çok fazla farklı konularla kafanızı karıştırmayacağım. Şimdi dediğim gibi ilk açtığınız zaman Word programını, Word 2023'ten bahsediyorum. Bu şekilde karşılıyor sizi. Arayüzümüz böyle. Burada ben boş belgeye bir kere tıklıyorum ve Word programını aktif duruma getirdim. De menülerim 2007'de de 2010, 2013 programlarında, 2013 sürümlerindeki gibi aynı. Sadece yeni seçenekler eklenmiştir. Eklenen seçeneklere de beraber bakacağız. Giriş, ekle menüsü, çiz, bu yeni eklenen bir menü. Tasarım sekmesi aslında olan bir menüydü ama biraz daha özelleştirmişler. Düzen menüsüne geliyorum. Düzen menüm de vardı. Başvurular sekmesi yine olan bir bölümüm. Posta gönderilerim de vardı. Gözden geçir sekmesi, görünüm sekmesi. Evet, bunun sekmelerin hepsi dediğim gibi 2023 sürümünden önceki sürümlerde de yine vardı. Yeni yeni eklemelerimiz olmuştur. Örneğin şu sağ tarafta eklentiler, düzenleyici, dikte diye gruplarım var. Bu gruplar yeni eklenmişler. Şimdi biz bugün neye bakacağız? İlk olarak yapıştırma seçeneklerine, yani giriş sekmesinde pano grubuna bakacağım. Bir yerden, internetten Word programına herhangi bir metni nasıl kopyalayıp yapıştıracağız ya da metin içerisinde, Word programının içerisindeki bir metni nasıl kopyalayıp yapıştıracağım? Kısa yolu, uzun yöntemi, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle arayüz tanıtımının menü çubuğuna baktık. Araç çubuklarında yine Excel'deki gibi her menüyü açtığınızda karşınıza o menüyle alakalı araçlarım çıkıyor. O sekmeyle alakalı araçlarım çıkıyor. Bütün araçların bulunduğu bu bölüme de araç çubuğu diyorum. Araç çubuklarım da gruplarla ayrılmış durumda. Örneğin ekle sekmesinde çizimler grubu ya da medya grubu, bağlantılar grubu diye bölümlerim var. Hemen aşağı kısma geliyorum. Burası da benim Excel'de olduğu gibi durum çubuğu. Durum çubuğu da bu sayfayla ilgili size durumunu bildiriyor. En önemli kısmından başlayalım. Sayfa 1/1 diyor. Tıklıyorum buraya. Sol tarafta sayfalarınız açılıyor. Sağ tarafta direkt sayfamın ön izlemesini alıyorum. Eğer burada sayfa 3/5 deseydi 5 sayfalık bir belgenin 3. sayfasındayım anlamına gelecekti bu. Şu an bir sayfam var. İmlecim de 1. sayfada. Ya da 2/3 deseydi mesela 3 sayfalık, toplamda 3 sayfam var fakat imlecim 2. sayfada anlamına geliyor. Böyle bir bölüm açılıyor. Pencere açılıyor. Bunu çarpıdan kapatıyorum. Eğer işinize yaramayacak bir pencere varsa kapatın, alanımızı daraltmasın. Sözcük kısmına geliyorum. Herhangi hiçbir şey yazmadığım için buradaki bütün bölümler sıfırla gösteriliyor.
Ama bir metin oluşturduğunuzu düşünelim. Bu metinde kaç sayfanız var? Kaç sözcük oluşturdunuz? Boşluklu boşluksuz kaç karakterim var? Kaç paragraf oluşturdum? Kaç satırım var? Bunların size istatistiklerini veriyor ki önemli bir pencere. Diyelim ki bir gazeteye metin yazıyorsunuz. Sizden 3000 kelimelik ya da 3500 kelimelik bir metin istedi. O zaman buradaki seçeneğe başvurmanız gerekiyor. Gerektiği durumlarda sözcük arttırıp sözcük azaltmam gerekiyor. Diğer seçeneklerden devam ediyorum. Metin tahminleri açık diye bir bölümüm var. Erişilebilirlik, her şey hazır. Şimdi bunlara tıkladığınız zaman direkt pencereleriniz çıkıyor. Word seçeneklerinden gelişmiş penceresini açıyorum. Buradan herhangi değişikliğim varsa, tiki kaldırıp ya da eklemem gereken bir durum varsa buradan yapabilirim. Bunların ayrıntısına daha sonra değineceğiz. Erişilebilirlik, her şey hazır diyor. Tıkladığınız anda da sağ tarafa bir pencere açılıyor. Hiçbir erişilebilirlik sorunu bulunmadı. Engelli kişiler bu belgeyi okurken zorluk çekmeyecek diye bir seçeneğim çıktı. Şimdi gelelim sağ taraftaki bölümümüze. Odak kısmını tıkladığınız zaman daha rahat metinler yazabilmeniz için atıyorum kitap yazıyorsunuz, dergi, makale, etraftaki aydınlığı ya da o dikkatinizi dağıtacak menü seçeneklerinden çıkmak için odak kısmını işaretleyip bu şekilde çalışmanıza devam edebilirsiniz. Buradan çıkmak için de odağa tekrardan tıklıyorum. Bunu nasıl yaptım? Tekrar gösteriyorum. Odağa tıklamıştım. Ekrana böyle bir bölüm geldi. Yukarıya ya da aşağı farenizi getirdiğiniz anda da ekran seçenekleriniz çıkıyor karşınıza. Buradan tekrar odağa tıklayarak o bölümden çıkabilirim. Bu dediğim gibi uzun metinler yazdığınız zaman çok işinize yarayacak. Hem diğer etraftaki dikkat dağıtıcı seçeneklerden kurtulmuş oluyorsunuz. Hem de ekran siyaha döndüğü için gözünüz yorulmamış oluyor. Sayfa rengini değiştirip de hatta daha rahat edebilirsiniz. İlk seçeneğim okuma modu. Bütün yine her şeyi kaldırıyor. Sadece okuma modu kısmına geliyor. Buradan çıkmak için yine aşağıda durum çubuğundan ikinci seçeneği işaretliyorum. Yazım düzenine geçtim. Normal olarak biz derslerimizi yazım düzeninde işleyeceğiz. Hemen sağ tarafında web düzeni var. Eğer web'e bir iş yapacaksanız da web düzenine geçiş yapıp burada yazınızı yazabilirsiniz. Yazım düzenine geliyorum. Sağ tarafta son olarak yakınlaştırıp uzaklaştırma seçeneğine bakalım. Bunu Excel'de işlemiştik. Burada da yine tekrar edelim. Sayfayı daha yakın ya da daha uzak görüntülemek istediğiniz zaman buradan artı eksi seçeneklerini işaretleyebilirsiniz ya tıklayabilirsiniz. Ya da Excel'de olduğu gibi kontrol yardımcı tuşuna basılı tutuyorum. Faremin tekerleğini ileri geri çevirerek sayfamı yakınlaşıyorum. Bu görünüm seçeneklerinden yapabileceğimiz işlemler. Görünüm sekmesine geliyorum.
Dilerseniz buradan da devam edebilirsiniz. Hemen bakın burada yakınlaştır, %100, bir sayfa, birden çok sayfa ya da sayfa genişliği gibi seçeneklerim var. Buradan da uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorum. Burada yakınlaştır dediğiniz zaman sayfa genişliği ya da %200 tamam diyorsunuz. Bu biraz daha uzun bir yöntem. O yüzden buraya hiç başvurmadan direkt kontrolü kullanabilirim. Faremin tekerleğini ileri geri çevirebilirim. %100 dediğiniz zaman da ilk açılan sayfa moduna geçiyor. Tekrar giriş sekmesine geliyorum. Hemen yapıştırma seçeneklerinden başlayalım. Sayfamı yakınlaştıktan sonra büyük harflerle buraya Milli Eğitim Bakanlığı dedim. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı yazımı alt alta iki kopya almak istiyorum. 3 tane yöntemim var dediğim gibi, hepsini tek tek deneyelim. Öncelikle faremin sol tuşuyla cümlenin sonuna ya da başına gelip imlecimi tıklıyorum ve bütün cümlemi blokluyorum. Bakın soldan ya da sağdan hiç fark etmez. Ortadan olmayacak ama ortadan yaparsanız herhangi istediğiniz bazı kelimeleri alamayabilirsiniz. Sondan geldim, bütün cümlemi, kelimemi blokladıktan sonra yukarıda burası uzun yöntem. Bunu söyleyeyim. Uzun olduğu için de çok tercih etmiyorum ben. Ama göstereceğim bilmenizi istediğim için. Blokladıktan sonra pano grubundan giriş sekmesi, pano grubundan kopyalaya bir kere tıklıyorum. Yapıştır hemen aktif oldu. Hafızaya bir kopyalama işlemi geldiği için. Ardından bloktan çıkıyorum. Enter'la satır başı alıyorum. Bakın imlecim aşağı indi ve yapıştıra tıklıyorum. Yapıştıra birden fazla kez tıklarsanız o kadar yapıştıracaktır. İstediğiniz kadar kopyaladığınız şey hafızada olduğu için istediğiniz kadar yapıştırabiliyorsunuz. Bu birinci yöntemimde. Devam edelim ikinci yöntemimizden. Tekrardan metnimi blokluyorum. Bu sefer de kısa yol tuşu kullanacağım. Sağ tuştan devam edelim. En son kısa yol tuşunu göstereyim. Şimdi metni blokladıktan sonra sağ tıklıyorum. Tam metin blokladığım alanın üzerinde sağ tıklıyorum. Bakın aynı seçenekler burada da var. Kopyalaya tıkladınız. Cümlenin sonuna gelip Enter'a bastım ve tekrar imlecimin tam sağına tıklayarak yapıştır diyorum. Yapıştır derken bana 4 tane seçenek sunuyor. Kaynak biçimlendirmesini koruyayım mı? Biçimlendirmeyi birleştireyim mi? Resim olarak mı yapıştırayım ya da yalnızca metni koruyayım mı? Şimdi burada ilkini işaretlemem yeterli çünkü zaten herhangi bir biçimsel ayarlama yapmamıştım. Bir önceki biçiminin kopyası olabilir. Bu ikisi de bana kalırsa uzun yöntem. Özellikle şu pano grubu daha uzun. Sağ tıkı kullanabilirsiniz ama benim alışmanızı istediğim yöntemle metni blokluyorum ve kontrolle birlikte C tuşuna basıyorum. Kontrole basılı tutuyorsun, C'ye tık yapıyorsun. Ardından satır başına geldim, kontrol V diyorum.
Kopyalamak için Ctrl C, yapıştırmak için Ctrl V'yi kullanıyorsunuz. Van'ın V'si, Ceyhan'ın C'si, Van'ın V'si. Yapıştırdıktan sonra sağ tarafa küçücük bir pencere açılıyor. Oraya tıkladığınız andan buradaki yapıştırma seçeneklerini değiştirebilirsiniz. Örneğin birinciyi tıklarsam direkt yapıştırdığım şekilde geliyor. Az önceki gösterdiğim biçimlendirmeyi birleştir, resim ve yalnızca metni koru seçeneklerim. İstediğinizi burada kullanabilirsiniz. Değişikliklerimi görüyorsunuz bakın. Ön izlemede alıyorum. Birincisi pano grubuydu, ikincisi sağ tık, üçüncüsü de kopyala yapıştır, Ctrl C, Ctrl V diyerek yapıştırma seçeneklerimi kullanıyorum. Bir de bonus işlemimizi gösterelim. İnternetten herhangi bir metni kopyalayıp Word programına nasıl yapıştıracağımıza bakalım. Öncelikle ben interneti açtım. Blog sayfamdaki bütün yazıları kaldırdığım için ilk yazımı kopyalayacağım sizler için. Metni blokluyorum. Ardından Ctrl C'ye basıyorum ve tekrar durum çubuğundan Word programıma geliyorum. Burada imlecimin bulunduğu yere Ctrl V diye yapıştırıyorum. Bakın burası önemli. Ben internetten herhangi bir metin kopyalayıp yapıştırdığım için burada internetteki biçimsel ayarlamalar geldi. Ne yapıyorsun? Eğer bu şekilde kalmasını istiyorsan değiştirmene gerek yok. Ama metnimle aynı punto, aynı biçimsel ayarlar olsun istiyorsam hemen sağ tarafta açılan yapıştırma seçeneklerini açıyorum. İkinciye ön izleme alıyorum. Bakın biçimlendirmeyi eşleştir dedi. Üçüncü ön izleme alıyorum. Yukarıdaki bölümle, yani yalnızca metni koruyor tıkladığınız anda yukarıdaki seçeneklerle aynı olması lazım. Bloklayalım. Yukarıda Milli Eğitim yazımı. Evet. Aşağıdakiyle aynı. Punto ayarlarım ve metnimdeki bütün biçimsel ayarlar aynı. Dediğim gibi internetten herhangi bir metin kopyaladığınız zaman internetteki biçimsel ayarlar geldiği için ister o biçimsel ayarlarla devam edebilirsiniz ya da yapıştırma seçeneklerinde istediğiniz size uygun olanı seçebilirsiniz. Metinle aynı olsun, yani yapıştırdığım metinle biçimleri aynı olsun dersem üçüncüyü işaretlemem gerekiyor. Benim bu video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki Word dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.